Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte uzun aradan sonra yine bir video atacağım arkadaşlar. Biliyorum videoyu biraz geç atıyorum. Maalesef dedem vefat etti ve ben çok moralim bozuk olduğu için maalesef video atamadım. Sizler de bir bana destek olarak kanalıma like abone olursanız çok çok mutlu olurum. <clears throat> Bu video konusu Valorant oyuncuları için geçerli arkadaşlar genelde. Çünkü Valorant oyuncuları için ve çoğu Valorant oyuncusunun bilmediği bir taktik arkadaşlar. Şimdi mesela diyelim ki 3 ay veya 4 ay önce veya 1 yıl önce Gaia'nın intikamı Vandal aldınız. Fakat geliştirdiğiniz bütün renklerini falan açtınız ve çok sıkıldınız. Mesela bunu iade edip yerine Asil Vandal, Yağmacı Vandal veya Ulu Pençe Ghost gibi gibi bazı skinler almak istiyorsunuz. Peki nasıl iade edebiliriz? Bugün size bunu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce buraya Valorant Ticket yazıyoruz. Bir dakika, bu değil, şu. Valorant desteğe geliyorsunuz. <clears throat> Burada bir sürü şeyler var. Ödemeler kısmından iade politikasına geliyorsunuz. Şu anda mesela şunları iade edemiyorsunuz. Kullanılmış silah kaplamaları, geliştirilmiş silah kaplamaları gibi bazı şeyleri iade edemiyorsunuz. Fakat Riot Games bir yıl önce falan, yeni sayılır, yeni bir politika oluşturdu. Ve minik bir değişiklikler yaptı arkadaşlar. Artık bir kere mahsus geliştirilmiş, mesela Radiant puanıyla renkleri açılmış silahları iade edebiliyorsunuz. Fakat bir kere mahsus. Bunu nasıl yapacağız? Hemen gösteriyor. Valorant Ticket yazdıktan sonra bir talep gönder diyoruz. Ama ilk önce hesabınızı buraya girmeniz lazım. Mesela ben girdim hesabımı. Hesabınızı girmezseniz VP'leriniz falan geri gelmez. Bir talep gönder diyorsunuz. Hangi konuda yardıma ihtiyacın var diyor. Burada oyun içi sorun, sorun ve oyun içi içerik iadelerine tıklıyorsunuz. Mesela hangi platformda yardım ihtiyacım var? Buradan PlayStation'dan veya Xbox'tan oynayanlar PlayStation veya Xbox seçmesin. Çünkü zaten bir şey değişmiyor ama fakat PlayStation ve Xbox'ta Valorant 5-6 ay önce, yani daha yeni çıktığı için kabul etmiyor arkadaşlar. Buradan bilgisayar yani PC'yi seçerseniz olur. Mesela ben ne istiyorum? Valorant Exo Vandal iadesi. Talebim oyun içi içerikler, soru, sorun veya iadeyi seçiyoruz. Lütfen talebini seç diyor bir daha. Buradan aldığım oyun içi içeriği iade etmek istiyorum diyorsunuz. Lütfen içerik türünü seç. Silah kaplamaları diyorsunuz. Hangi alışveriş kullanıldı? Burada sadece VP demeniz gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde VP'nizi vermezler arkadaşlar. Mesela buraya da şöyle merhabalar, yaklaşık olarak 5 ay atıyorum. 5 ay içinde aldığım 5 ay içinde Exo Vandal aldım. Fakat geliştirdim ve diye yazıp gönderin arkadaşlar. Ne yazdım? Merhabalar. Yaklaşık olarak 5 ay içinde Exo Vandal aldım. Fakat geliştirdim ve gerçekten çok pişman oldum. Lütfen iade edebilir misiniz? Bunu gönderdikten sonra arkadaşlar, şimdi bunu gönderdiniz arkadaşlar. Bunu gönderdikten sonra Valorant destek yazıp buradan hesabınıza giriş yaptıktan sonra burada mesela ben giriş yaptım. Burada biletlerim kısmına geliyorsunuz. Ben bayağı bir bilet attım. Daha da atmayacağım. Mesela bakın benim biletim şu. Exo Vandal iadesi. Merhabalar, yaklaşık olarak 3 ay içinde aldım Exo Vandal'ı iade etmek istiyorum. Fakat geliştirdim ve gerçekten çok pişman oldum. Lütfen iade edebilir misiniz? Bakın. PlayStation'ı seçerseniz anında PlayStation'la ilgili olan <clears throat> Alf eksi 1 eksi 1 botunu size atacak arkadaşlar. Bu sadece bir bot. Bu ilk sürüm otomatik pro diyor gördüğünüz gibi. Bu bir bot arkadaşlar. Yani korkmayın, yani iade edemiyoruz diye bir şey yok. İade edebiliyorsunuz %100. Fakat bakın bunu mesela saat ben gecenin 3'ünde denemişim. 3:52 geçe. Bunu yazdıktan sonra hemen o biletinizi üstünde tıkladıktan sonra buraya type a response, buna tıklayıp tekrar aynı cümleyi yazıyorsunuz. Mesela ben yazdım şu player olan 3.53. 3.52'de 60, 3.53'te hemen yazmışım. Ondan sonra beklemede kalıyorsunuz. Bilet numarası zaten gözüküyor arkadaşlar ve mesela ben maile geleyim. Bu benim mailim. Mesela ben bir tane bir şey yazmıştım. Sonrasında Veronia PlayStation için bu. PlayStation için arkadaşlar kabul etmedi. Çünkü PlayStation'dan maalesef böyle bir şey yok. Sadece bilgisayar için geçerli. Ben PlayStation seçtiğim için sayılmadı. Ion Sheriff aldım. VCT Classic aldım. Bu arada bir hayırlı olsun alırım. Hesap tanıtımı yaparım tekrardan. Bayağı gelişti hesabım. Ion Sheriff'imin VP'sini iade olarak istedim. Ama ne diyor? Hesabını kontrol ettiğimde Ion Sheriff kaplamanı geliştirdiğini ve kullandığını görüyorum. Dolayısıyla iadesinde yardımcı olamıyoruz. Fakat buna güvenmeyin. Bu çünkü PlayStation için. Sadece PlayStation ve Xbox için geçerli. Siz bilgisayarı seçerseniz tamamen kabul edecektir arkadaşlar. Yani ben öyle biliyorum. Siz de bir deneyin arkadaşlar ama bunun için bir iyice düşünün. Acaba iade etsem mi etmesem mi diye iyice bir düşünmeniz gerekiyor. Zaten ne diyor? Live PS Style, yani bu gerçek bir Biri. Bakın bot. Görüyor musunuz? Full bot. Full bot arkadaşlar. Bu bot. Alpex 1 Live Stay Valorant. Bakın bu benim yeni şeyim. Bunu 0052'de az yani konuşamadım. <clears throat> Bu bot bana 0052'de direkt olarak cevap vermiş otomatik olarak. Ben de direkt 0052'de direkt olarak yazmışım direkt cevap. Hemen okuyayım. Merhabalar, yaklaşık olarak 3 ay içinde aldığım Exo Vandal'ı iade etmek istiyorum. Fakat geliştirdim ve gerçekten çok pişman oldum. Lütfen iade edebilir misiniz şeklinde yazacaksınız. Sonra bilgisayar için farklı bir bot alacak. Veronia atmaz arkadaşlar. Bu sadece PlayStation için geçerli bu Veronia. Sizin için sadece bu bilgisayar seçtim ben. Bu bilgisayar için sadece şey yapacaksınız arkadaşlar. Beklemede kalacaksınız. Mesela ben okuldan eve geldiğimde bakmıştım mailime. Mesela cevap gelmiş mesela. Bugün de baktım. Şu anda hala cevap gelmemiş. En az 4-5 saat içinde veya 10 saat içinde falan cevap gelir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan iade politikasına göz atabiliyorsunuz. İade talebinde bulunabiliyorsunuz. Mesela burada bakın görebiliyorsunuz yani arkadaşlar. Buradan mailden takip edin arkadaşlar. Arada sırada bir yenileyin. Bakarsınız belki karşınıza çıkar mı kar. Hemen yaparsınız işleminizi.